Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün V S videosu geliyor. Evet, Colt V S açacağız bugün. Dur bir ya, ben şey mi aldım? Yes, evet, yes, yes. Tamam. Yanımda arkadaşım var. Mehmet Ali Balım. Bilmiyorum, öyle koymuş.
Ablam koydu.
Evet. Ablası koymuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir daha yap. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Seni öptüreceğim. Ya neden orada duruyorsun?
Ne yaptığımı bilmiyorum.
Aa, kaç. Aa, internet. Dur.
Çok fotoğraf çekiyor değil mi?
Elim çok elim çok kötü terledi.
Ha? Aa!
Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Mehmet Ali. Öyle şey. Atlana biraz odayı biraz şey olma haklısın var, tamam mı?
Tamam, hemen can doldur, can doldur.
Ben şu an çok gelemiyorum.
Gelsene oğlum. Aa! Harbi de ekstradan can almış ya bu.
Çılgınım ben.
Ya bütün hepsini dojladı. Aa, gaz geliyor, doğru, gaz var.
Nasıl alaka?
Oğlum nakavt oynuyoruz. Lan öldüm. Tezgah lan bu.
Colt vs Colt. Hangi Colt daha kötü oynuyor? Ben daha...
Oo, ulti dojlamaması. Aa, ultimin bütün hepsini dojladı ama hile.
Sen kendini ne kadar dostladın?
Aa, ben gidiyorum. Hakkını helal et.
Hayır.
Gelme.
İyi gün.
Salak.
Allah rahmet eylesin abi.
Gelme.
Oha. Lan canım bir. Bir oldu. Bir düşkün.
Lan uçtan siktir. Ya bu kadar berbat oynayamam ya. Elim elim neden terliyor? <laughs> Elim.
Benimki de terledi.
Benimki bok gibi.
Oha, iki kişi öldürmüşsün.
Oo, evet. Şu anda Mehmet Ali önde. Ben arkadayım. Üç tur atacağız.
Bütün karakterlerle mi?
Kim kazanır? Hayır. Kodla. Oğlum aslında ben
Ben kendim. Abi sen de ben sen de sen kazanacaksın. Ben koltukta oynayamıyorum.
bok oynayamıyorum. Az önce kim aldı lan?
Ee, aslında ben almadım.
Allah bilir.
Elim kaydı oldu.
He he, elin haydi işim.
Elim kaydı. Orada.
Aa, internet gitti. Hayır.
Benim de yok.
Hayır. Hayır.
Bakın benimki de yok. Yürüyemiyorum şu anda.
Dur bekle.
Benim de yok şu anda. Dikkat.
İnternet sorunu var.
Benim de. Heh.
Geldi mi? Dur bekle.
Tamam. Benim yok.
Benimki geldi mi? Geldi.
Tamam.
Ya hepsini denk getirdi. Abi yapma abi. <laughs> Oo, tamam. Güzel. Güzel.
Beş saat yaptı.
Güzel. Aldık bunu. Şimdi inşallah internet.
Oo.
Uh, tamam.
Nasıl ulti?
Neden ulti basayım ki?
Canım istiyor.
Aa, beni alacak ama. Aa, oha, dipten sıyırttırdım. Ya Magnum Special bir boka yaramadı lan şu anda. Aa, ulti yanlış yere kullandım. Tamam, bu turu aldık. Son tur. Hadi bakalım.
Bu karşısına alacak. Beraber karşılaşacak ne olacak?
Beraber alırsak bilmiyorum. İkimiz de birer kill alırsak berabere kalıyoruz. Hayır. O
Hayır. Aynı anda ölürsek?
işte o sorun.
Yok. Sana bir şey sorabilir miyim? Gel.
Ne? Hayır hayır hayır. Beni öldüreceksin biliyorum.
Yok.
Aa, internet düzeldi vallahi.
Yok.
Gel. <laughs>
Lan.
Al sana.
İnternetim gitti.
Nasıl gidiyor? Bak seni bekliyorum şu anda. As. İnternet sorunu.
Abi, abi sen ne demek hareket ettiriyorsun? Lan.
Oğlum hareket etsene.
Abi internetim yok. Bir dakika.
Geldi. Lan bana ne vuruyorsun? İnternetim yok diyor, bana vuruyor.
Oğlum bak. Burada yap ben daha.
Aa.
Sen botla konuşuyorsun şu anda.
Tamam o zaman ben botla bekleyen küçük botla dojlama masyon yapalım. O zaman bu turu da sen al. Nerede oğlum? Bot yok.
Ben burada yap.
Tamam öldür beni, bu sayılmaz çünkü. Sayılmaz çünkü bu. Mehmet Ali ilk tur botla oynadı. Hı, şimdi kapışma. Ni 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 ni.
Açılabilir miyim? Sen de bu güzel. Pek.
<laughs> Sence bu...
Öldürdüm.
Aa, vurma. Aa. Dojlayacağım seni çocuk. Seni dojlayacağım.
Patates! Patates!
Dojla. Dojla.
Gücü!
Dojla.
Patates! Hayır patatesler!
Uuu, Sigma Baba Piro. <laughs>
Ben de öldürdüm iki saatten bir.
Evet. Ve V S'yi ben kazandım.
Hmm.
Evet.
Yaklaşmıştım.
Evet. Hadi bir tur daha atalım.
Ha. Sonra Leon versus yapalım.
Leon var mı sende?
Var. Açtım. Daha bu, dün, daha dün açtım.
Tamam.
Piper'da açtım. İki hesapında Piper'ım var.
Oo, Piper Song duydu oraya. <laughs>
Ablam daha yeni açtı.
Çok sinirliyim.
Hakikaten ya bak. Nani var kaç gitti. Duran var. Gitti Piper aldı. Lan.
Oğlum Piper daha güzel full.
Ben Nani daha güzel benim için.
Nani de iyi. Oğlum gelsene.
Ne?
Gelsene.
He. Ben Canım ben sana bakıyordum. Bak.
Tamam. Bu turu ben yine sen aldım. Sen beni öldüreceksin. Pardon.
Babasına bakayım.
Ya neden böyle bir şey yapıyorsun oğlum? Öldür beni.
Etrafa bakıyor sadece. Etrafa bakıyor sadece.
Bir de yarım saat böyle vurup vurup zor zor. Şimdi sıçtım keyfini senin.
Ay.
Tezgah lan bu.
Tezgah.
Aa internetim. Aa tezgah soktu beni. Dur.
Dur, ben sana ciddi bekliyordum.
Oo ulti dodge'lamamasyon.
Ölmek o.
Evet öleceksin. Ölmeyeceğim. Öldüm lan. Lan beraber oldu şu anda. Harbi. Dört tur attık ya. Tamam böyle bir tur oldu.
Gel yine yapalım.
Yine mi?
Ha, bu son.
E, tamam.
Sonra başka karakter yaparız.
Tamam.
Piper sesi.
Hu Piper. <laughs> Oo.
O zaman Piper deyip Ege alan ver.
Tamam ben sen Edgar'la da alırım.
Ha, doğru. Sıra var. Kışabilir miyiz? Dur dur bir şey soracağım.
Dur benim internetim gitti zaten evet.
Ha, değil mi?
Dur dur. Ha, mermilerim ön.
Bu cidden ne demek? Bu ne alaka?
Ben de bilmiyorum.
Bir de bir yazı da koymuşlar. Ne alaka?
Hayır bu ne alaka? Sen bunu söyle.
Ama.
Ne vuruyorsun lan?
Güzel güzel güzel. Vur vur tamam.
Ne vuruyorsun lan?
Öyle
Tamam hadi oğlum. Biz beş atmıyor muyuz salak gibi?
E, doğru.
He? Gel mi?
Silah çekip geldim buna.
Tezgah lan bu.
Tezgah değil, lahmacun kebap.
Ne alaka? Sen bana tezgah kurdun Mehmet Ali.
Dur. Aşamalı. Aşamalı gücü. Aşamalı kolu.
Bana ne Asamalı'dan?
Aa, aşamalı vuruşu. Patates. Patates.
Bu kadar da.
Hayır patates.
Lambır gambır bu kadar da. Aa, bu kadar da. <laughs>
Hayır patates gücü adına.
Ama peki benim bu kadar da diye.
Dakika. Sen patates yok.
Ya kapa çeneni çocuk. Son tur. Kim kazanacak? Bu kadar da. Abi bütün şeylerini dojlamam şaka mı? Ya bu her şeyi dojluyor.
Açabilir miyim?
Ne? Aa, bana vurdu.
Dur, sen boya atıyorsun. Boya adam ölmez.
İşte mantık.
Ölmez. Nasıl oldu?
Al sana önüne ulti. Ama ben biraz uzaklaşayım yeter ama sal.
Bak kaldı bitti, dur.
Aa elim çok pis terledi, gebereceğim.
Hayır, kaldı bitti benim de. Ve kaldı bitti.
Ya!
Ya, gel buraya.
Ya şerefsiz. Ya ya ya.
Arkada bir tane sıkıntısı var değil mi?
He internet sıkıntısı var. Ha, var bir tane. Şerefsiz elim terledi, hareket edemiyorum. Neden? Neden?
Ben ikide bir ne yapıyorum biliyor musun?
Bu sefer Piper mı atıyoruz?
Bak taktik bak şimdi elini tutuyorsun.
Sonra gerisi gidiyordu.
Oo. Oğlum ben neden alt maden seçtim lan?
Piper mı?
Ee, V S gel. Tamam.
Daha iyi bir fikrim var.
Viper.
Hayır, ne V S'si?
Ya emin mi? Frank.
He.
Bak Frank alacak mı?
Yok. Frank almayacağım.
Ya Piper yapalım oğlum.
Hayır. Frank V S'si.
Ben Piper.
Hayır. Piper mı? Hadi gel.
Ya şu bakı çok sıkıyor.
Dur. Hadi gel. Piper versus Frank. Var mısın? Açın hocam. Frank mi oldu Piper mı? Gel hadi. Frank'le giriyorum.
Geri kardeşim.
Resim. Başka bir karakter var. Hayır.
Ne aldı?
Botlar artık.
Almadı. Lan botlarla girmişiz. Es.
Botlar birbirini yesinler.
Sen gel kenara geç.
Botlar birbirini yesinler abi. Mal botlar. Var.
Lan Doğuk kaldı.
Botları öldüreceğim.
Doğuk al.
Al kafana kafana kop oldum.
Onu alamıyor musun? Şaka mısın?
Lan saatim bitti dakika.
Al. Al sana. Al sana.
Kebap yok. Sen niye söylüyorsun bunu? Sinirlenme bak.
Al sana.
Ne
Al sana.
Abi.
Al sana.
Abi şey diyorum. Sus.
Ne? Bak bir vuruş. Ama ayıp ya. <laughs>
Bak. Oğlum, o ne alaka? La. Bağırma. Bir şey demeyeceğim.
Ne de o zaman?
Bak.
Baktım.
Bak. Bana yok. Kulübesine bak. Kulübesine bak.
Baktım. Al sana gözünün içi. <laughs> Ebenin ürekisi. Gelsene.
Ölüyorum.
Al sana. Al sana. Ne? Lan benim ultim neden o kadar uzağa gitmedi?
Abi sen ulti basamadın ki.
Lan ben ulti bas. Tezgah lan bu. Bekle.
Bunlar birbirini yesinler. Niye benim atıyorsun?
Oha oha. Senin bu boku. Hadi al onu.
Hayır. Dur. Sana bu ay
Ya Doğuk bana gelme.
Bu şunu al. Doksan alsın. Ben de onu vereyim. Bak. Kafana vururum. Ölün.
Bana vurma sıçarım keyfine.
Abi ben seni vurayım. Bak.
Bak biraz hiper kaçayım diye vurdum bak. Yoksa vurma. Tamam. Artık başlayabiliriz.
Oğlum canım gitti.
Ya canın gidemez mi?
Canım sıfır.
Gel lan hadi gel bir şey hadi.
Hayır.
Ya adamın hiperi var mı?
Hayatıma.
Neden hayatını küstün? Ayağına vurdurum bak böyle. <laughs>
Ayağım canım kötü mü geldi?
Ayağın çok kötü kokuyor.
Benim ayağım yok. Ayaksızım.
Aa ayaksız geliyor. Oo.
Ayaksız.
Al sana.
Biz niye botlarla oynamak zorundayız?
Ben yanlışlıkla botları açtığım için salaklık.
Tamam. Biz botlara umurumda değil mi botlar? Gel buraya.
Hayır bekle, saymam.
Aa, beni saldırıyor.
Saymam.
Çekil. Bu ne? Ay! Bir sürü kişi var.
Salak öyle gelirsen tabii olsun.
Ama eşit.
Ama bu pek adil olmadı çünkü botlar da geldi.
Biz, bizim botlar daha ama. Oh. Bizim botlar çok mega olduğu için kaybettik.
Tamam şimdi gel, şimdi gel.
Ama botlar var.
Botlara kapatıyorum zaten. Hı. Hadi şimdi gel hadi. Hadi ver hadi. Hadi gel şimdi hadi. Hadi hadi gel hadi. Hadi bak öptüreceğim seni.
Var.
Öptüreceğim seni.
Ha, o ne oluyor?
Ne oldu lan?
Kafam yandı.
Oha sana bu mu çıktı?
Ha.
Oo var ya hayat böyle. Adamda bu ne varmış benim haberim yok.
Aa, dur şimdi dinle. Bu çok garip bir sesi var. Dur, sesi dinle yapacağım. Dur. Bak gel. Sesi dinle. Bak işte.
E Evet.
Çok komik değil mi?
Oo sana vuruyorum.
Ben de.
Oğlum sana vuruyorum haberin yok mu?
Oğlum dur. Sen ne diyorsun da?
Al. <laughs> Aa, çok sinirlendi. Sinirlenme. Aa, neden ben? Bir de emoji gönder. Şimdi gördüğün günü.
Ne yaptı? Dur ya bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Dur bak sor.
İzin vermiyorum. Yarım saat bekliyorsun bana.
Abi dur.
Ne?
Sen ne yapıyorsun burada? Aksesuarı anlamadım ama aksesuarı. Tamam bu aksesuar ne?
Al sana.
Araba. Ben senin yine.
Ya beynimi neden? Al. Ya yaklaşma yanıma. Yaklaşma yanıma.
Al kafanı geçti bu. Şampiyon.
Hayır ölemem. Al hiper ulti. Aa, aa yakın uzaktan vuruyorsun değil mi gari?
Geçti.
Aa, aa, aferin. Lan neden hareket etmiyorsun?
En çok kaybetmişti.
Şimdi senin ağzını sıçtım ben. Her karakterle girsem ama ben senin ağzını. Nerede benim güzel karakterim? Sigma Baba Pro karakterim. Uf, tamam tamam. Hayır bu değil tabii ki. Bu. Hmm, tamam. Şimdi bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu da böyle, bu da böyle.
Yaptım yaptık onu.
Nereden biliyorsun kardeş?
Nasıl be? Atayım.
<laughs> Hayır, bunun aksarı var. Hayır. Hayır. Sen hayırdır bana?
Benim olsa alamazsın.
Emin misin?
Niye biliyor musun? Beni kendimi öldüreceğim. Abla kendimi öldüreceğim.
Aa, kaç! Kaç! Aa, mermi atamıyorum.
Kendimi öldürecektim.
Lan benim aksarım var ya, mermi doldurma aksarım kafamı.
O bak sana yok ki.
Var.
Bak.
Mortis dört saniye saldırılarını daha hızlı dolduruyor.
Ha. Ama bak para gitti. Tamam.
Benim de gidiyor.
Aldım.
İnternet gitti.
He?
Hep iyi adam annem, görüşürüz.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Çıkış bitti.
Eve mi gidiyorsun?
Hayır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Anne.